Damat tarafı ve gelin tarafı arasında en çok gerilim yaşanan 6 şehir.
Bence %100 Karadeniz'den illerimiz vardır. Trabzon ve Doğu Anadolu diyeceğim.
Trabzon'la Diyarbakır.
Hiç anlaşamazlar.
Anlaşamazlar, birbirlerine de kız vermezler diye düşünüyorum.
Düşünsene gelinle. Aynen.
Kesinlikle.
Biri mıhlama yiyor sabah, biri ciğer yiyor.
<laughs> Aynen, kahvaltıları bile ayrı.
O zaman biraz daha Ege tarafına gideceğim. İzmir'le Konya arasında olabilir. Farklı görüş açısından dolayı.
O da ikinci sırada.
Bence o da zor. Biri A, biri Z.
Trabzon Diyarbakır'la yarışır zaten.
İstanbul, Ankara.
İstanbul Ankara yok. Trabzon'dan uzaklaşma.
O zaman Rize.
Aynen, Rize ile Trabzon. Trabzon her listede olduğu gibi bu listede de iki tane yer almış.
Aa, adamlar kimseyle anlaşamıyor ki. Ben doğudan gideceğim yine. Iğdır, Afyon.
Iğdır Afyon bence olmalıydı bu arada ama listede yok. Yani bunları ben çok fazla tahmin edebileceğini düşünmüyorum açıkçası.
Olur.
İstersen söyleyeyim. 6. sırada Muğla ile Denizli var.
Aslında yakınlar birbirine. Aralarında çekişme mi var acaba?
5. sırayı sana ipucu vereceğim. Kebaplarıyla meşhur iki tane ilimiz.
Adana, Urfa.
Hala tartışması sürüyor. <laughs> Listenin de 5. sırasında Adana, Şanlıurfa. Listenin 4. sırası. Sürekli yarış halindeler zaten birbirleriyle il olarak. Elazığ, Malatya.
Hiç duymadım ya.
Birbirleriyle çekiştiklerini duymamış mıydın?
Duymadım ama bana göre Malatya daha önde ya. Kayısısı var, kayısısı var, kayısısı var. Başka bir şey.
<laughs> Yorumlarda tartışalım o zaman.
Bir de pötürgesi var.
Liste bu şekilde oluşuyor.
Bence güzel bir lise.
Farklı farklı illerde vardır diye düşünüyorum sorun yaşayanlar.
Aynen.
O zaman izleyenlerimize soralım, öğrenmiş olalım. Sizce kız alıp verirken birbirleriyle sorun yaşayan şehirlerimiz hangisi? Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi, Gençtg'yi takip etmeyi unutmayın.